Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve modifiye serisiyle sizlerleyim. Altımızda da oyuna kısmen yeni zamanda eklenmiş 2022 model Hyundai N Vision var. Bu elektrikli canavarı modifiye edeceğiz. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Az önce küçük bir sıkıntı yaşadım. Aslında ben videoyu size çektim. Yalnız görüntünün kaydını almamış, sesi vesaire almış. O yüzden çok sıkıntıya girdim açıkçası. Çünkü o ilk tepkiler daha farklı oluyor biliyorsunuz. Araba şu an modifiyeli halde, hiç başa almadım. Onun üç kağıdını yapmaya gerek yok. Zaten şimdi göstereceğim neler yaptığımı size. Rengiyle oynamadım arkadaşlar. Üzerimdeki renkle de bayağı uyumlu. Şimdi bunun makinesini değiştirdik ve buradan zaten 321 beygir ekstradan alıyoruz. Acayip güçlere ulaşacak ve araba, dikkat ediyorsanız S1 900'de tam bir görev arabası arkadaşlar. 4 çekere çevirdim. Ondan sonra zaten burada yapılabilecek her şeyi yaptım. Hafifletme vesaire bayağı da hafifledi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani 700 kiloya yakın falan hafifledik. Diferansiyelde ekstra bir şey yok. Lastikleri buradan 285'e çıkarttım. Ve abi düz yarış lastiği bileşeni tam zaten 900'e denk geliyor. Arkayı da 325 tabana çıkarttım abi. Jantlarla oynamadım çünkü çok fütüristik bir dizaynı var bu arabanın, değil mi? Retro fütüristik, Cyberpunk'tan fırlamış gibi. Jantları büyütmedim de offsetleri verdim abicim tabii ki de. Onun dışında zaten bir şey yapmadım arkadaşlar. Şu eklentide sadece bu kanadı iptal edebiliyorsun. Motorla ilgili de ekstra bir şey olmadığı için. Ayarlama kısmında tabii ki de biraz kaşındık ve helezon yaylarını dibine kadar indirdim. Vitesi de 4.75'e çektim. Onu da aslında otobanda deneyerek çekmiştik. Şimdi dediğim gibi abi her şeyi sıfırlayıp tekrar çıksam yapmacık oluyor. O gerçekçiliği koruyamıyor. O yüzden de ama şimdi çıkıp dibine kadar süreceğiz bu arabayı. O ayrı konu. Abi dizayn gerçekten çok iyi. Şu piksel piksel gibi farlar, stoplar vesaire. Araba beklentilerimin üzerinde çıktı. Açıkçası yol tutuşla ilgili bayağı sıkıntı yaşarım diye düşündüm. Çok büyük sıkıntı yaşamadım. Tabii ki de abi sonuçta 1900 kiloya yakın bunun ağırlığı şu anki haliyle ve illaki onun verdiği bazı hantallıklar var. Onlardan kaçamayız zaten ama onlara rağmen hoşuma gitti, öyle söyleyeyim size. Ve şimdi otobana da çıkacağız. Bunun son süratini de zorlayacağız. Güzel süratlere ulaşıyor abi. Kullanması değişik ama her zaman soruyorum size de, yorumlara yazın abi. Elektrikli arabalar zaten bir oyunda olduğumuzda hesap edersek size ne kadar keyif veriyor çok merak ediyorum. Evet değişik bir sesi var. Uzaktan kumandalı araba gibi, uçak gibi ama bazı sesleri. Yani gene de abi ben gerçek benzinli bir motorun sesini arıyorum. Özellikle bir oyundaysak tabii. Pek zaman kaybetmeden otobana gideceğim. Sonra dağ yollarına da gireceğiz. Orada da göstereceğim. Zaten şu anda da görüyorsunuz bayağı. Bence bir görev arabası oldu arkadaşlar bu. Çünkü yol tutuş da çok sıkıntı çıkartmıyor. Gidişi de gayet iyi. Hoşuma gitti benim.
Birçok şeye benziyor aslında, biliyor musunuz? Yani DeLorean'i de andırıyor, farklı araçları da andırıyor ama dizayn benim çok hoşuma gitti. Belki bu tarz retro fütüristik dizaynları sevdiğim için de olabilir, bilmiyorum. Bunların hepsini yorumlarda sizden de bekliyorum. Abone olmadıysanız da abone olmanızı da bekliyorum arkadaşlar. Yorumları biraz şenlendirelim ya. Şu videoları biraz ön plana çıkaralım hadi. Evet. Bu araba 400'ü görecek. Ben size baştan söyleyeyim. Rampa aşağı giderken 400'ü de geçeceğiz. Bakalım kaç göreceğimizi söylemiyorum. Benim patlayan videodaki sürati geçebileceğim mi merak ediyorum çünkü şu an. Zaten neredeyse kısmi düz yolda 400'e ulaştık bile. Bu bile çok ekstrem bir sürat bence. İnşallah fazla araba çıkmaz karşımıza o rampanın orada. 411. Ben 409 görmüştüm ama orada çok araba vardı. Sağlı sollu biraz slalom yapmaya çalıştık. Dip gaz virajı deneyeceğim. Pek zannetmiyorum alabileceğimizi ama belli mi olur? Dağ bayıra çıkacağız gibi geliyor. Bak, bunu kesemezdim arkadaşlar. Yoksa her türlü dağ bayıra çıkardık. Zorlayacağım. Ama yani o kadar silme aldık ki virajı. Dıştan içe yapıp vesaire. Yani çok limitte aldık. Patlayan videoda gene öyle söyleyeyim size. Tabii gene biraz araba vardı. Bu virajı tam alamamıştım. Şu an bence daha güzel oldu. Şimdi bir de içeriden gidelim. Abi çok acayip duruyor ya. Dikiz aynaları falan çok tatlı. İçeriden küçük bir kıl sesi var. Birazdan söyleyeceğim, anlayacaksınız. Bak şu arkada vı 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 vı. Bu biraz kıl edici. Yani arabayı siz kullanırken pek içeriden oynamak istemeyebilirsiniz. Sırf o ses yüzünden. Biraz kulak tırmalıyor. Bence güzel bir araba. Görev arabası olarak tam limitte. Benim S2 998 ayarladığım bir Rimac'ım vardı arkadaşlar. O Rimac'ı arazi lastiği takıp özellikle topraktaki hız kapanlarında vesaire kullanıyordum. Elektrikli araçlar genelde orada bayağı avantaj sağlıyor. Size de bir küçük bir taktik vermiş olayım. Çünkü çok hızlı akselere oldukça, çok hızlı hızlandıkları için daha doğrusu, eğer yola biraz tutunabilirse, evet en başta fazla patinaj çekiyor ama yola bir tutunduğu zaman çok hızlı hızlanıyorsun abi ve o hız kapanını patlatıp geçiyorsun.
Bu araba da aslında S1 900 klasmanı olarak belki arazi lastikleri vesaire dediğim muhabbete adapte edilebilir. Denemek lazım.
In 400 meters, turn sharp left.
Rampadan o virajı alamayacağımız için o hızla giremeyiz. Ama biraz yavaşlayıp orayı dönmeye çalışacağım uçmak için. Uç bakalım aslanım. Çok tatlı uçuyor ha. Müthiş de konuyor vallahi. Uçak gibi baksana. Müthiş kondu. Biraz içeride gidelim. Vallahi 1900 kiloya göre 1800'lerin sonunda kilosu arkadaşlar ağırlığı. Hiç de fena yol tutmuyor yani. Gerçekten güzel yol tutuyor. 635 de gelmişti biliyorsunuz, 86 model yanlış hatırlamıyorsam. Onu da yapacağız yakın zamandaki videoların bir tanesinde. Gözümden kaçtı zannetmeyin. Ama bu araba beni tatmin etti. Daha fazla korkularım vardı. Özellikle virajda, yol tutuşta veya ilk hızlanmada vesaire. Değişik bir alet. Şu detaylar filan yandaki bak arka kelebek camının orada kırmızı beyaz. Aynı şey jantlarda da var. Stoplardaki böyle piksel piksel gibi aydınlatmalar, farlarda da öyle hafiften turuncuya kaçan renkler vesaire. Çok tatlı abi ya. Güzel bir drift aracı olarak da ayarlanabilitesi var bu arabanın. Merhaba. <laughs> Şimdi dönemeyeceğimi anlayınca buraya daldım. Çaktırmadan. Bilerek fazladan el freni çekiyorum. Hafiften arabayı yanlatalım diye. 1000 beygir elektrikli bir Hyundai ile gidiyoruz ha. Bence 4 çeker yapmış olmamız daha iyi. Arkadan itişli zor olabilir bu araba. Öyle tahmin ediyorum. Direkt elektrikli arkadan itişli arabalar biraz zor olabiliyor arkadaşlar. Hem de tam da S1 900'e gelmiş olması da güzel oldu bence. Hani görev vesaire bence tam biçilmiş kaftan abi, 410'a kadar çıkıyor yani. Düşünsene hadi düzlük düz yolda diyelim 400'e kadar çıkabiliyor. Virajları hiç fena değil. Bilmiyorum, güzel yani.
Kaşınıyoruz. Dip gaz kaşınıyoruz. Patlayacağız şimdi. Eğlenceli bir araba. Yorumlara çökün abi, bekliyorum. Özellikle spesifik olarak en önemli sorum şu. Herhangi bir oyunda, simülasyon oyunu vesaire hiç fark etmez veya Forza gibi arcade'imsi oyunlar. Elektrikli arabaları kullanmak hoşunuza gidiyor mu arkadaşlar? Oraya dokunmasak çok iyi olacak da. Güzel, güzel. İşte bundan bahsediyorum bebeğim. Hızlı geldik. Kurtardık. Yani arabanın hiç özel bir ayarı yok. Hatta araba yola tutulması için ufak tefek dokunuşlar yaptım. Ne kadar buradan başarılı çıkarız bilmiyorum ama az kaldı spin'e geliyordu. Milim daha gaza dokunsaydım spin atmıştım. Biraz hatalı oldu bu. Ama var var. Oluru var yani. Drift'e göre ayarlanırsa oluru var bu arabanın. Baksana abi, bak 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 bak. Çok iyi aldık burayı. Lan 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 lan. Gene son anda kurtardık spin'i ha. Evet aga. Baksana şimdi daha da acayip durdu ya. Gerçekten yani retro fütüristik diyorum ben buna. Çok tatlı durmuş. Yani zaten yeni seriye yakışan bir araba olmuş. Evet, dediğim gibi arkadaşlar ben aslında videoyu daha böyle alengirli çekmiştim tamamen baştan sona kadar ama sıkıntı oldu ve tekrar üzerine çekmek zorunda kaldım. O yüzden ufak tefek eksiklikler olabilir ama size mümkün olduğunca da yansıtmamaya çalıştım. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.